Almanya'ya gelip kendinizi sınır dışı ettirmeyin. Almanya'da kendi elinizle kendi sınır dışı kararınızı imzalamayın. Bazen öyle basit hatalar yapıyorsunuz ki bu ekranlardan defalarca kez sizleri uyardığım halde o hataları yapmaya devam ediyor ve sonunda da ya pasaportunuza el konuluyor, ya oturum izniniz iptal ediliyor ya da sınır dışı ediliyor. Bunu yapmayın arkadaşlar. Ya Yüksel abi biz nasıl böyle bir şey yapmış olabiliriz? Biz bunu yapmayız. Bizim tek derdimiz Almanya'ya gelmek. Almanya'ya gelmek isteyen bir insan kendi sınır dışı kararına imza atar mı? Kendisini sınır dışı ettirir mi? Evet, ettirirsiniz. Şayet bugün söylediklerimi ve aslında bugün söylediklerimi daha önce farklı yayınlarda defalarca söyledim. Bu söylediklerimi kulak arkası ederseniz ettirirsiniz. Türkiye'den Almanya'ya göç eden arkadaşların belli başlı kalıpları var. Bu kalıpların dışına çıkmak istemiyorlar. Bu kalıplardan bir tanesi Almanya'ya geleyim, gelir gelmez adres kaydım olsun. Yok, böyle bir telaşınızın olmasına gerek yok aslında. Çünkü o adres kaydının birçok dezavantajı da var. Almanya'ya geleyim, gelir gelmez banka hesabım açılsın, gelir gelmez efendim şu işlemi yapayım gibi belli başlı kalıplarınız var. Bunları size kim söyledi bilmiyorum. Ben de zaman zaman Almanya'ya geldiğinizde nasıl davranmalısınız bunu anlatıyorum ama bunun süresi aman geldiniz koştur koştur gidin de adres kaydı yapın demiyorum. Bir defa adres kaydı yaptığınız zaman ehliyetinizin süresi de başlamış oluyor. Yani ehliyeti altı ay içerisinde Alman ehliyetine çevireceksiniz ya, onun süresi de başlamış oluyor. Burada temel nokta işe başlamıyorsanız adres kaydına gerek yok. İşe başlayacağınız zaman siz adres kaydı yaptırmadınız, efendim çocuklarınıza ve eşinize yaptırabilirsiniz mesela. Neden? Onlar gidip okula kaydolacaklar ya, onun için onlar yapabilirler. Çünkü size Türkiye'den verilen vize bir göç vizesi. Yani göçünüzü tamamlamanız için verilen bir vize. O vize şu demek değil. Git hemen koştur koştur işe başlamak demek değil. Sen göçünü tamamla. Ne zaman hazır olursan o şekilde tamamla. İşte bu bir kalıp ve yanlış. Ben bunu bütün yayınlarda anlatıyorum. Bugün tarihi bir yanlıştan daha bahsedeceğim. Almanya'ya gelen arkadaşlar bazen geldikleri şirketlerle anlaşamıyorlar. Almanya'ya gelen arkadaşlar bazen geldikleri koşullar değişiyor. Örneğin aile birleşimiyle evlilik yoluyla geliyor. Geliyor, geldikten birkaç hafta sonra bu evliliklerin bir kısmı görücü usulü oluyor demek ki. Geldikten birkaç hafta sonra eşiyle anlaşamıyor. Geliyor, geldikten birkaç ay sonra dayak yiyor. Dayak yediği için devam etmek istemiyor. Psikolojik şiddete maruz kalıyor ve bu nedenle de o evliliği devam ettirmek istemiyor. İşte bu kişiler hemen gidiyorlar, öyle bir şey yapıyorlar ki kendilerini ihbar ediyorlar. Ya da Almanya'ya geldiniz, bir işvereniniz var. İşvereniniz siz Almanya'ya geldikten sonra sizi çalıştırmayacağını söylüyor. Ya da siz geldiniz, işverenin birçok sıkıntısının, baskısının, sizin üzerinizdeki mobbinginin olduğunu fark ediyorsunuz. O işverenle çalışmak istemiyorsunuz. O zaman da yine yanlış bir şey yapıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Aman efendim ben gideyim yabancılar dairesine durumumu anlatayım. Şimdi evlilik yoluyla geldiniz, ayrıldınız, ayrılmak istiyorsunuz. Evden çıktınız ya da kocanız çıktı ya da işte Karınız evden çıktı. Siz erkeksiniz ve siz de eş durumuyla geldiniz. Yani evlilik birliğini devam ettirmemeye karar verdiniz. Hemen gideyim Yabancılar Dairesi'ne bilgi vereyim. Hayır, temel bir yanlış. Yabancılar Dairesi'ne gittiğinizde bu bilgiyi verdiğinizde yapacakları işlem sizi sınır dışı etmek. Bakın Yabancılar Dairesi'ne sorsanız size şunu diyecekler. Ben Yüksel doğru söylemiyor. Sizin yaptığınız doğru. Evet, sizin yaptığınızı yapmanızı istiyorlar ama yapmayın diyorum ben. Çünkü bilgi vermemek kanunsuz değil. Onlar size diyor ki oturum izninizde, Almanya'ya geliş koşullarınızda, işvereninizde en ufak bir değişiklik olduğunda bize bildirin diyor. Bildirmenizi istiyorlar. Bildirmezseniz ne olur? Kanunu çiğnemiş mi olursunuz? Hayır. Sana söyleyeceği şu: keşke bildirseydin. Ama bildirdiğin zaman seni sınır dışı edebilir. Önce evlilikten sonra iş meselesinden iki örneği anlatayım. Ne yaparsanız sınır dışı olursunuz onu göreyim. Evlilik yoluyla Almanya'ya geldiniz, evliliği devam ettirmemeye karar verdiniz. Partneriniz, eşiniz ya da eski eşiniz sizinle boşanma yoluna gitmemişse, yani o boşanma da bugünden yarına olmuyor, boşanma yoluna gitmemişse, kendisi gidip ben seni bak Türkiye'ye göndereyim de gör dememişse, seni Türkiye'ye göndereceğim diye Yabancılar Dairesi'ne gidip seni ihbar etmemişse, rahat olun, rahat durun, hiçbir yere gitmeyin. Gidiyorsunuz, kendinizi ihbar ediyorsunuz, yapmayın. Çünkü sen gittiğinde ihbar etmeye kendini, evet ben bu adamla anlaşamıyorum, ben bu kadınla anlaşamıyorum, bu evliliğe devam etmeyeceğim dediğinde tamam diyor. Harika, çok doğru yaptın Bay Yüksel, Bay Yasin, süper doğru bir işlem yaptın. Biz hemen bununla ilgili işlemleri yapıyoruz ama şu pasaportunu bir ver. Pasaportu bir alıyor. Ya da geçtiğimiz günlerde bir hanımefendi aynen bu örneği yaşadı. Ben hanımefendiye dedim ki ne yaptınız? Avukatımla birlikte Yabancılar Dairesi'ne git dediler. Eyvah dedi. Eyvah, yapmasaydınız bunu. Yok dedi. Bir şey olmadı. Yabancılar Dairesi'ne gittik. Bana altı aylık oturum izni verdiler. Ben de bu arada bir iş buldum. İş evraklarımla birlikte falanca tarihte randevu verdiler. Gideceğim, başvuracağım. Oturum iznimi alacağım. Almanya'ya gelmiş. Hiç oturum izni almamış evlilik yoluyla. Geldikten sonra bir şekilde anlaşamayacaklarına karar verip yollara ayırmışlar ama beyefendi ne boşanma davası açmış ne Yabancılar Dairesi'ne gitmiş ama hanımefendi ve onun çok bilmiş avukatı Yabancılar Dairesi'ne gidelim bu durumu bildirelim demişler. Yabancılar Dairesi önce bir altı aylık geçici oturum izni vermiş. Duldung, Fiktion Bescheinigung. Buradan ümitlenmişler. Bu sabah Yabancılar Dairesi'nde görüşmeleri var. Yani otuz bir Ekim iki bin yirmi beş sabahı Yabancılar Dairesi'nde görüşmeleri var. Bu durumu bana söylediklerinde yapmayın, keşke gitmeseydiniz. Avukatlar bazen bu süreci çok iyi bilmiyorlar. Eğer avukat bir yabancılar hukuku uzmanı değilse, bakın ticari avukat olabilir, boşanma avukatı olabilir, Almanya'nın en ünlü boşanma avukatı olabilir, en ünlü ticari hukuk avukatı olabilir, adli vakalarla ilgili avukat olabilir. Ama avukatınız yabancılar hukuku uzmanı değilse sizi yanlış yönlendirir. Çünkü konuya hakim değiller. Avukatla birlikte gitmişler, yapmışlar, yapmasaydınız bak bu size sıkıntı olur dedim. Yok dedi, sıkıntı da olmaz dedi. Bir daha da zaten bizi ne arayıp ne sordular. Bu sabah pasaportuna el. Oysa diyor ben her şeyi doğru yapmıştım. Yabancılar Dairesi'ne çalışma evraklarımı götürmüştüm. İş sözleşmemi vermiştim. Ben neden böyle yaptılar bilmiyorum. Ne olur sizinle görüşeyim. Ha ben sana demiştim. Hanımefendi görüşelim. Yanlış yapıyorsun. Yapma demiştim. Yok ben avukatımla ilerliyorum. Avukatım doğru olduğunu söyledi.
Bak Fiktion Bescheinigung da aldım demişti. E ne oldu bu sabah? Bu sabah da aynı şeyi söyledim. Size bunun olacağını söyledim dedi. Bunun olacağını. Çünkü senin Almanya'ya gelme amacın ne? A kişisiyle evlenmek. A kişisiyle evlenmediğinde oturum iznin geçersiz. Prensip olarak senin tamam A kişisiyle evlenmedin, burada çalışmak mı istiyorsun? Harika, süper, tebrik ediyoruz. Doğru yaptın. Kanunlarda yazanları yaptın. Bize geldin. Al evraklarını, git Türkiye'ye. Türkiye'den başvur, yeniden gel. Sana yapılacak işlem bu. Pasaportunu neden aldılar biliyor musun? O vizeyi kullanma, başka bir yere adres kaydı yapma, başka bir yabancılar dairesinde işlemi gerçekleştirme diye. Ve kısa süre içerisinde de sınır dışı kararı. Peki bu düzeltilebilir mi? Düzeltilebilir. Biz düzelt. Ama çok zahmet. Artık iş bir defa, hani kol bir defa yamuk kaynadı. Onu düzeltmek çok zahmetli, çok maliyet. Gerek yok. Oysa sadece kendisini ihbar etmeyecek. Yabancılar dairesine gitmeyecek. Geçtiğimiz günlerde yine bir başka arkadaş Almanya'ya geldi. Bu ekranlardan anlattım. İşvereniyle anlaşamadı. İşvereni birçok çirkinlik yaptı. İşvereniyle anlaşamayınca koşa koşa Yabancılar dairesine gitmiş. Demiş ki ben işverenimle iş ilişkimi sonlandırdım. Hiç başlamadım, çalışmıyorum. Lütfen gereğini yapın. İşte benim onlarla olan sözleşmemi bitirdiğimi siz de bilin. Tamam. Yabancılar dairesi demiş. Tamam, çok doğru yaptınız hanımefendi. Buraya gelerek süper yaptınız. Ama biz beyefendiyle ilgili şikayetlerinizi bir değerlendirelim ama sizi de bir Türkiye'ye alalım. Ben bu arkadaşı zor çevirdim. Çünkü adres kaydını henüz yapmamış. Adres kaydını henüz yapmadığı için Yabancılar Dairesi bunu söylemiş ama sizinle ilgili işlem yapmamız için adres kaydınızı yapın ya da adres kaydınız neredeyse oranın Yabancılar Dairesi'ne gidin demiş. Yabancılar Dairesi'ne gitmemesi için zor durdurdum. Sonra ne yaptı? Türk konsolosluklarına gitti. Düsseldorf konsolosluğuna gitti. Demişler bizde hukuk danışmanı yok. Essen'de hukuk danışmanı var, oraya gidin. Essen'e gitti. Essen'e vardığında telefonla konuştuk. Girme dedim o konsolosluğa. Bir defa Türk konsolosluklarının Alman makamları nezdinde kusura bakmasınlar, ben de kimse yanlış anlamasın, ağırlığı yok. Buradaki Türk konsoloslukları buradaki Türk vatandaşlarını kim Erdoğancı kim değil fişlemekle meşgul. Bunu Türkiye'ye bildirmekle meşgul. Bir ağırlıkları yok. Bir etkileri yok. İkincisi süreci bilmiyor. Türk konsolosluğunun sizin Alman makamları üzerinde bir yaptırımı yok. Daha yeni Almanya'nın Başbakanı Friedrich Merz Türkiye'ye gidip basın toplantısında Türkiye'de hukuk kuralları ihlal ediliyor demedim. Sen hukuk kurallarının ihlal edildiği bir ülkenin konsolosluğundan hukuk dersi alır mısın? Şimdi böyle olduğu için Türk konsoloslukları da çare değil. Bunu da yapmayın. Yabancılar dairesi de çare. Kendi elinizle kendinizi sınır dışı ettirmeyin. Kendi elinizle kendinizi Almanya'dan göndertmeyin. Bakın kanun, kanun yok da uygulamada sizin bildirmeniz beklenir. Hatta ben bir defasında bizden ayrılan bir arkadaş var. Türkiye'den göç etmişti. Bizde de çalıştı. Bizden ayrıldı. Onun işlemleri devam ediyormuş. Yabancılar Dairesi beni aradı. Dedi ki örnek veriyorum falanca kişiyle ilgili işlem yapacağız. Durum nedir? O bizden ayrıldı dedim. Bize neden bildirmediniz dedi. Aa, size bildirmem mi gerekiyordu dedim. Tabii sizin işveren olarak ayrıldığında bize bildirmeniz gerek. Peki kanunsuz bir işlem yapsam bana işlem uygular mıydı? Uygulardı. Ceza yazar mıydı? Yazardı. Ben de dedim ki öyle bir işlem olduğunu size bildirmem gerektiğini bilmiyordum dedim. Aslında bana çabuk bildir, ben çabuk Türkiye'ye göndereyim diyor.
Yapmayın. Kendi kendinizi ihbar etmeyin. Almanya'ya geldiğiniz vize türünüz ne olursa, öğrenci vizesi, aile birleşimi vizesi, çalışma vizesi, doktor vizesi, mühendis vizesi ne olursa olsun bunu dokunmayın, kurcalamayın. Hele hele evlilikle geldiğinizde evlendiğiniz kişi sizi ihbar etmemişse siz rahat durun. Ya da iş sözleşmesiyle geldiğinizde işveren ben seni Türkiye'ye göndereceğim bak diye yabancılar dairesine seni şikayet etmiyorsa rahat durun. Şikayet ediyorsa da rahat durun. Siz gitmeyin. Onlar sizi çağırsın. Zaman kazanın. Çünkü siz Almanya'da legalsiniz. Legal kalma sürenizi arttırın. Bu arttıkça buradaki haklarınız daha da kökleniyor, daha da derinleşiyor. Yeni bir yayında yine hap gibi bir bilgiyle karşınızda olacağım.